Paraf Akademi'den Rabia ben. Kimyasal hesaplamalar konusunun kalan kısmıyla devam ediyoruz. Kimyasal hesaplamalar artık madde problemleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Tepkimeye giren maddelerden en az biri tükeniyorsa, en az biri tükeniyorsa diğeri bitmiştir. Biz bu tarz tepkimelere tam verimli tepkime diyoruz. Ya da demiş işte artanı olan tepkime diyebilirsiniz. Yerim kısıtlı olduğu için hepsini yazmıyorum. Sık kullanılanları yazacağım. Tepkimeye giren maddelerinin tamamının tükendiği, yani hiçbirinin kalmadığı tepkimelere biz artansız tepkime diyoruz. Veya yine buna da tam verimli diyebilirsiniz. Bu ikisinde de olay maksimum ürün elde etmek. Bakın her birinde biten madde var. Tam verimli de en az biri bitiyor. Yani olay biri bitene kadar devam ediyor. Artansızda ise girenlerin tamamı bitiyor. Bir tepkimede tamamen tükenen maddeye biz sınırlayıcı bileşen ya da sınırlayıcı tepken diyoruz. Sınırlayıcı bileşen daha sık kullanılır ama tepkeni de burada kullandıklarını ifade etmek için kullandık biz de. Yani karşınıza çıkabileceğini ifade etmek için kullandık. Ne dedik? En az biri bitiyorsa tam verimli. Girenlerin tamamı bitiyorsa artansız ama yine tam verimli tepkime. Yani maksimum ürün oluşuyor, %100 ürün oluşuyor, oluşabilecek maksimum ürün oluşuyor. Şimdi bakalım bize sorular nasıl gelecek? Biz neyi biliyoruz? Katsayıların harcanan ve oluşan mol oranı olduğunu biliyoruz. Denkleşmiş tepkimelerde tepkimenin denkleşmiş olması ön koşulumuz. Ve eğer bunlar gaz ise katsayı oranları bize hacim oranlarını da veriyor arkadaşlar. Şimdi bize bir tepkime vermiş. Hepsi gaz. Gaz olduklarını yazmıyorum ama tepkimeyi şuraya alıyorum. Burada çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz biz bunları? Nasıl bir düzen tutturmamız lazım? Çünkü bu tarz sorularda düzenli davranmanız gerekiyor. Düzensiz olursanız bilgi gözünüzden kaçabilir. Bu tabii bunun için basit bir soru. Gözünüzde, yani içinizde bunu gözüyle bakarak çözen de olacaktır. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi soruda bize demiş ki 3'er mol azot ve hidrojen gazları alıyoruz. Şimdi bu tarafa döndüm. Ben burada sizden şunu istiyorum. Başlangıç yazın. Burada bir değişim yaşanacak ve sonuca gideceğiz. Sonuç yazın arkadaşlar. Şöyle yazın bunları. Sonra şurayı şöyle çizelim. Geri döndüm. Bilgileri alacağım çünkü. 3'er mol azot ve hidrojen varmış. Yazalım. Azottan başlangıçta 3 mol varmış. Hidrojenden de 3 mol varmış. Hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Biz ne demiştik? Katsayı oranları bize harcanma ve oluşma açısından mol sayı oranlarını verir. Yani ben azottan 1 mol harcayacaksam hidrojenden katsayısı 3 olduğu için 3 mol harcamalıyım. Amonyaktan da katsayısı 2 olduğu için 2 mol oluşturmalıyım diyor bu denklem bana. Ve başlangıçta amonyaktan yok. Neden ürünlerden olsun ki girenlerden ürün oluşturacağız çünkü, değil mi? Peki tam verimli bir Tepkimeye giriyor demiş. Tam verimli tepkimeye girmek demek en az birinin bittiği anlamını taşıyordu arkadaşlar. O zaman biri bitecek şekilde katsayıları kullanalım. Şimdi 1'e 3 kullanmam gerektiğine göre ben şöyle düşünün. K mole 3K mol harcayıp 2K mol oluşturuyorum aslında. Kütle değil mol üzerinden gidiyorum soruda. Şimdi K'ya 3K harcıyorsam eğer, bunu şöyle yapalım. Eğer 1K'ya 3 harcarsam 3K'ya 9 harcarım. Ama benim elimde 3 mol hidrojen var. Bunu bu yönde yapamıyorum. Niye yapamıyorum arkadaşlar? Çünkü yeterince yok. Demek ki ben hidrojeni bitireceğim. Yani 3'e 3 harcayacağım, 1'e 1 harcayacağım, 2'ye 2 oluşturacağım. Niye bundan bu kadar eminim? Çünkü 3 mol vardı, 3 mol bitti. En az biri bitti. Tam verimli tepkime. 3 vardı, 1 harcadım, 2 mol kaldı. 2 mol oluşturmuştum zaten. Yani eğer katsayıları hemen kullanamıyorsanız oran orantı yaparak bu şekilde oturtturabilirsiniz. Aslında eşit molde alındığında katsayısı büyük olan önce biter mantıken. Peki bize neyi sormuş? Bize diyor ki tam verimli tepkimeye giriyor. Evet, biz bunları tam verimli tepkimeye soktuk. Biri bitti. Kaç gram amonyak oluşur? Artan maddenin normal koşullardaki hacmi nedir demiş. Döndüm. 2 mol amonyak oluştu. Artan madde azot. Neden artan madde azot? Çünkü girenlerden tepkimeye girmeyen bu madde var. Bu normal koşullardaki hacmini istemiş. 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre olduğu için 2 mol gaz 44,8 litre olacaktır arkadaşlar. Diğerinden de 2 mol vardı. 2 mol amonyak vardı. Amonyak 1 molü 14, 3 daha 17 gram, 2 molü 34 gram olur. Yani aslında sonuç olarak amonyaktan 34 gram oluşturduk. Artan maddenin mol sayısı biraz önce bulduk. 44,8 litre, yani C şıkkı oldu. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç soru tipi göstermek için bunu aldım. Burada mesela bir önceki soruda sadece mol üzerinden gitmişti. Burada kütle üzerinden gidiyor. Önce bir soruyu okuyalım. Kükürt trioksit oluşturuyormuşuz. Kükürt dioksit ve oksijenin tam verimli tepkimesinden, tam verimli yani en az biri bitecek. Başlangıçta kaç mol madde alınmıştır? Yani çeşitli yollar seçilebilir. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Önce denklemi buraya taşıyacağım. Hepsi gaz. Bize söyledi arkadaşlar. 2 kükürt trioksit diyelim. Bakın ben yine başlangıç, değişim ve sonuç yazmak istiyorum. Başlangıç, değişim, sonuç. Hikayem şu. Yamuk çizdim, pardon. Düzelttim. Ve geri döndüm.
Bize diyor ki işte eşit mollerde alındı. Bakın böyle sorularda şuralar eşit olacak. Eşit mollerde alındı. Soru molden gidiyor değil mi? Katsayı bana molü veriyor. O zaman bana verilen kütleyi bence mole çevirmeliyim. 16 gram kükürt trioksit oluşmuş demiş bize. 1 mol kükürt trioksit 80 gram. 16 gramı kaç moldür diye sorarsam eğer 0,2 mol olduğunu buluyorum. Geri dönüyorum. Şundan 0,2 mol oluşmuş. Bakın ben buralara hiçbir şey yazmadım henüz. Çünkü neden? Bundan 0,2 mol oluşuyorsa eğer katsayısı 1 olduğu için bundan 0,1 mol harcanır. Bundan da 0,2 mol harcanır. Harcanan miktarlarını buldum. Peki bana ne demişti? Eşit molde al, tam verimli olsun. Tam verimli oluyorsa en az biri bitecekti. Bunlardan hangisi biter arkadaşlar? Şimdi eşit molü birlikte seçelim. Birkaç yolu var. Eşit molü eşit mol olarak 0,1'e 0,1'i seçebilirim. Biri bitecek ya. Ya 0,1'i seçeceğim ya 0,2'yi seçeceğim. 0,1'e 0,1 niye seçmemeliyim? Çünkü 0,1'in içinden 0,2 harcayamam. Eşit molü seçerken her zaman fazla harcanan madde göz önünde bulunarak seçim yapılır. Yani kükürt dioksitten 0,2 harcamam gerekiyor. Oksijenden 0,1 harcamam gerekiyor. Her ikisinden de yetecek kadar en az elimde olmak zorunda. Buradaki yetecek miktarda minimum 0,2 mol. Kükürt dioksit harcandı. Oksijenden 0,1 mol kaldı. Peki bize neyi sormuş? Bize diyor ki başlangıçta toplam kaç mol madde alınmıştır? Bakın kullanılmıştır diye sormuyor. Alınmıştır diye soruyor. O zaman alınan madde miktarına gidiyorum. 0,2 mol kükürt dioksit, 0,2 mol oksijen olmak üzere toplamda 0,4 mol madde aldım. Evet arkadaşlar, bir ÖSYM sorusuyla devam ediyoruz. Bakın uzun gibi gözükmüş olabilir gözünüze. Farkındaysanız da bu tarz soruları çözmeniz için mol bilgisine ihtiyacınız var, yasa bilgisine ihtiyacınız var ve tepkimeyi nasıl çözüyorum, başlangıç değişim sonucu nasıl kullanıyorum onu bilmeye ihtiyacınız var. Şimdi C3H8 gazının 22,2 gram olduğunu söylemiş. 1 molü 44 gram olduğu için 0,05 mol olacaktır. 22,4 gram oksijen de 1 molü 32 gram olduğu için 0,7 mol olacak arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum. Geri dönüyorum derken pardon, soru çözümüne geçiyorum. Burada çok yer olmadığı için arka tarafta çözeceğim bunu. Başlangıçta C3H8'den 0,05 mol, buradaki bütün bilgilerim mol farkındaysanız oksijenden 0,7 molüm var. Bunlardan yok. Kat sayılarla doğru orantılı olarak harcayıp oluşturmam gerekiyor. Tam verimli olsun demiş. Tam verimlilerde aslında genelde miktarı az olanla katsayı oranına bakıyorsunuz. Bir süre sonra soru çözdükçe bunlar oturacak tabii ki. 1'e 0,05 harcarsam eğer 5'e 0.
pardon 5 katı olan 25 mol harcarım. 3'e 0,15 mol oluştururum. 4'e 0,20 mol oluştururum. C3H8 biter. Oksijenden ise 0,7 eksi yani 0,70 eksi 0,25'ten 0,45 mol kalır. İkisinin toplamı 0,7'yi veriyor biliyorsunuz. 0,15 mole 0,20 dedim. Peki bize neyi sormuştu? Kalan madde miktarı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş bize. Öncelikli olarak kalan maddeniz oksijen. Peki oksijenin 0,45 molünün kaç gram olduğunu bulacağız. 1 mol oksijen 2 çarpı 16'dan 32 gram olduğuna göre 0,45 mol oksijeniniz kaç gramdır diye soruyoruz. 1 mol 32 gramsa 0,45 molü 14,4 gram olacak. Şimdi karışım yakılıyorsa eğer mutlaka ve mutlaka ayrı ayrı yakıyorsunuz. Yani bize diyor ki C3H4 ve CH4 karışımı yakılıyor. Bunu hiçbir zaman daha önceden de bahsettik. C3H4 artı CH4 artı oksijen diye almıyorum. Ayrı ayrı yakıyorum. Yani diyorum ki C3H4 artı oksijen ve CH4 artı oksijen. Mesela C3H4 ve C2H2 gazlarından oluşan 16 karışım, litrelik karışım yakılıyor demiş bize. Şimdi çözümünü ayrı bir yere yapacağım. Hızlıca yazıyorum. C3H4'ü yak diyor bana. C2H2'yi yak diyor. Yanma tepkimelerini yazıp denkleştireceğim. Şimdi bize diyor ki C3H4 ve C2H2 gazlarından oluşan 16 litrelik karışım yeterli miktarda oksijenle yakıldığında. Oksijenle ilgili hiçbir şeyiniz yok. Fakat yakmanız lazım. Niye? Karbondioksitleri soruyor. Şimdi ben burada tepkimeyi yazdım, denkleştirdim. Bunları denkleştirmeme gerek var mı? Yok. Neden? Sadece karbondioksiti soruyor. O yüzden 3 karbon, 3 karbondioksit, 2 karbon, 2 karbondioksit diye yazabilirsiniz. Yani şunları, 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 şunları yazmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ben sadece yazdım. Şimdi bundan x litre olsun, bundan y litre olsun. Bakalım ne kadarmış bunlar? 16 litre. Biliyorsunuz ki molle gazları için molle hacmi orada orantı olarak kullanabiliyorsunuz. Karbondioksit üzerinden gidiyor soru. 1'e 3 ise x'e 3x, 1'e 2 ise y'ye 2y karbondioksit çıkar. Ve bunları topladığım zaman da ne kadar karbondioksit oluşsun diyor bize? 36. İki bilinmeyenli iki denkleminiz var arkadaşlar. Şurası 36. Bakın x artı y 16, 3x artı 2y eşittir 36 şeklinde. Yani x artı y eşittir 16. 3x artı 2y de bakın göstereyim size eşittir 36.
3x artı 2y eşittir 36. İşte yani burada iki bilinmeyen denklem var. Birini çıkartalım. Şunu 2 ile çarparsanız ve ikinci denklemden çıkartırsanız eğer ben size söyleyeyim y eşittir 4 olur. X artı y 16 olduğuna göre x buradan 12 olur. Peki bize kimi soruyor? Biz buna x demiştik, buna y demiştik. C3H4'ü soruyor. Bu 12 idi. Nasıl bir karışımım var benim? 16 litre. 16 litrelik karışımda 12 litre eğer C3H4 varsa bu karışımdaki yüzde değeri nedir diye soruyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. %75'i buluyorum. Saflık ifadesi içeren sorular nasıl sorular? Mesela size diyor ki %80 saflıkta kalsiyum karbonat 300 gram. 300 gram diyorum. Şimdi sizin %80 saflıkta 300 gram kalsiyum karbonatınız var. Biraz tuhaf bir cümle oldu ama tersten kurduğum gibi sayısalcıyım. %80 saflıkta kalsiyum karbonatınızda 300 gram var. Bu %80 saflıkta demek sizin elinizde bulunan herhangi bir miktarın %20'si çöp demek. Hiçbir işinize yaramıyor. Yani ben asıl karbondioksit miktarına, asıl yani gerçek kalsiyum karbonat miktarına nasıl geçebilirim? Şunun %80'ini bularak. Yani derim ki %100'ü 300 gramsa bunun %80'i nedir? Bunu bulurum. 240 gram diyelim. Bizim kalsiyum karbonatımız aslında 240 gram ve bununla işleme devam ederim. Yani saflık sorularında buna dikkat ediyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili bir soru çözmek üzere hareket ediyorum. Mesela bize demiş ki kütlece %40 saflıkta kalsiyum oksit maddesinden 280 gram alıyorum demiş. Yani şunun %40'ı işime yarıyormuş. Bunun %40'ı benim işime yarıyor. Diyorum ki o zaman %100'ü 280 ise bunun %40'ı nedir? Şöyle yapalım. 112 gramdır %40'ı. Bu kim? Kalsiyum oksit. Tamam, buraya kadar her şey yolunda gözüküyor. Peki 112 gram kalsiyum oksit. Nereden buldum ben bunu? 280 gramının %40'ını bularak buldum. Çünkü saflık o kadardı. Bunun molüne geçelim. Çünkü işlem yaparken hep mol üzerinden gidiyoruz. Farkındaysanız hep de mol sormuş zaten. Şimdi arkadaşlar 112 kalsiyum 112 gram, biri 40, biri 16. Bunun bir molü 56 gram. 112 gram ne olur ortalık açıkçası? 2 mol olur. Yani ben aslında bundan ne kadar kullanabiliyorum? 2 mol kullanabiliyorum. Bize diyor ki 4 mol nitrik asit harcanır. 1'e 2 harcadığıma göre 2'ye 4 harcarım. Bu doğru.
200 gram ürün oluşur demiş bize. Şimdi tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı ürünlere eşit, değil mi? Peki bundan 280 gram aldık. Şöyle yapalım mı? Bütün ürünleri bulalım, ondan sonra o miktarı ekleyelim. Kalsiyum nitrattan ve sudan ne kadar oluşur? 1'e 2 harcadım, 2'ye 4 harcadım, 1'e 2 mol, 1'e yine 2 mol oluşturdum arkadaşlar. 200 gram ürün oluşturur birazdan vereceğim. Bize diyor ki tepkimeye girmeyen 168 gram madde miktarı vardır. Şimdi şöyle yapalım. Yeterince nitrik asit olduğuna göre nitrik asit bitiyor zaten burada. Tepkimeye girmeyen madde kimler ona bakalım. Tepkimeye girmeyen kalsiyum oksitin saf olmayan kısmı. Peki ne kadar o? Başlangıçtaki karışım 180 gramdı. 112 gram benim saf olan kısmım. 280'den 112'yi çıkartırsam 168 gram buluyorum arkadaşlar. Bu da tepkimeye girmeyen miktarı verir tabii ki de. Ürün miktarını birkaç şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada giren maddelerin kütlelerini topladığınız zaman, yani şöyle söyleyeyim size. Şundan ne kadar harcıyorum? 112 gram harcıyorum. Nitrik asitten kaç mol harcıyorum? 4 mol harcıyorum. 1 mol nitrik asitim kaç gram diye bulalım. Hidrojen 1, azot 14, oksijen 16 olduğu için 63 gram yapacaktır. 4 molü ne olacaktır? 63 çarpı 4'ten 3 kere 4, 12, 252 gram olur. Yani bunların toplamı 200 gramı aşıyor arkadaşlar. O yüzden 200 gram ürün oluşur kısmı hatalı ve devam ediyorum. Metal asit reaksiyonları. Karşınıza çok çıkacak. Ben bunu ne zaman doğru düzgün bir şekilde, doğru düzgün demeyeyim de ben bunu ne zaman detaylı bir şekilde anlatacağım? Asit baz konusunda. Metal asit reaksiyonlarında beklenen hidrojen çıkmasıdır. Biz metalleri aktif metal, yarı soy metal, bir de tam soy metal olmak üzere 3 ifadede topluyoruz. Şunlar metal arkadaşlar, metali koyayım. Şimdi soy metallerimiz altın, platin. Yarı soy metallerimiz gümüş, bakır, civa. Diğerleri, yani soy, yarı soy hariç kalan diğer metaller, en azından müfredatınızda bulunanlar aktif metal olacak. Şimdi burada adı üzerinde soy metal demiş bize. Soy metal sadece kral suyuyla tepkimeye giriyor. Bu herhangi bir şeyle reaksiyonu yok. Sadece kral suyuyla giriyor. Burada yazmıyorum çünkü bizi ilgilendirmiyor şu an. Yarı soy metal gümüş, bakır, civanın hidrojen klorür ile tepkimeye girmediğini bilin. Bunların da tüm asitlerden hidrojen çıkarttığını bilin. Tüm asitlerle Hidrojen çıkartıyor. Hidrojen gazı. Tabi bu tepkimeleri yazarken metallerin değerliklerine dikkat etmeyi unutmayın. Şimdi yarı soy metallerin şöyle bir durumu var. Yarı soy metaller hidrojen klorür gibi bir asitle tepkimeye giremiyorlar. Bunlar HNO3 yani nitrik asit ya da sülfürik asit gibi kuvvetli ve oksijenli asitlerle tepkimeye giriyorlar fakat hidrojen çıkartamıyorlar. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Ya ben sizden şunu istiyorum. Aktif metali bilin, tüm asitlerden hidrojen çıkarttığını, yarı soyunda hidrojen klorla tepkimeye girmediğini bilin ya da soy metalin yine hiçbir şekilde reaksiyona girmediğini bilin. Şimdilik bu level'da bizim için yeterli. Asit baz konusunda detaylandıracağız. Ve sorumuza geliyoruz. Bize diyor ki kütlece %50 kalsiyum içeren bakır ve kalsiyum karışımı yeterli miktarda hidrojen klorür çözeltisiyle reaksiyona girdiğinde normal koşullarda 11,2 litre hidrojen açığa çıkmaktadır demiş. Şimdi bakır yarı soydu arkadaşlar. Bakır hidrojen klorürle tepkimeye girmiyor. Kim tepkimeye girecek burada? Kalsiyum. Peki bu tepkime nasıl gerçekleşecek? Şimdi kalsiyum 2A metali artı 2 değerli kalıyor. Hikaye hep şöyle olacak. Önce bir gidişatı göstereyim size. Olayımız şu, şu kalsiyum şu kloru alacak arkadaşlar. Dışarıya H2 gazı açığa çıkacak. Hemen yazalım onu. Kalsiyum artı 2 klor eksi 1 değerlikli olduğu için çaprazlama yaptığımda C artı 2 klor eksi 1 olduğu için 1 buraya geliyor, 2 buraya geliyor. Artı eksi zaten birbirlerini nötrlüyorlar hatırlarsanız. Tepkimeyi denkleştirerek şu reaksiyonu yazarsam eğer bunu 2 ile çarptım ve hidrojen gazı çıktı. Peki soru da bize diyor ki bu level'ınızda aslında bu soru böyle tepkimeyi yazdırmadan verilmez. Bunu da bilin arkadaşlar. Mutlaka mutlaka tepkimeyi yazarlar. Normal koşullarda 11,2 litre hidrojen açığa çıkmaktadır demiş. O da 0,5 mol olur. Katsayılarına bakarsam eğer 1 harcarsam 1 oluşturuyorum. 0,5 oluşturursam bundan 0,5 mol harcamam gerekiyor. Peki bize ne demiş? Kütlece %50 kalsiyum içeriyor <laughs> demiş. Yani bunların kütleleri birbirine eşit demiş. Peki 1 mol kalsiyum 40 gram olduğuna göre 0,5 mol kalsiyum kaç gram kalsiyumdur? 20 gram kalsiyumum var. Kütlece %20 kalsiyum olduğuna göre diğer yarısı da bakır olacak. O da 20 gram olacaktır. Verim yüzdesi ve saflık hesaplamalarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi tam verimli reaksiyon diye bir reaksiyondan bahsettik biz. Tam verimli reaksiyon aslında maksimum ürün oluşturmadır. Yani yüzde verim diye anlatıyoruz ya biz size. Aslında o %100 verimli reaksiyondur. Burada 3 tane ifade göreceksiniz. Gerçek verim, teorik verim, diğer adıyla kuramsal verim ve yüzde verim. Siz yüzde verimi duymaya çok alışkınsınız ama diğerlerini de kullanmayı alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor.
Bize diyor ki kimyasal bir tepkimenin tam verimle gerçekleşmesi sonucu oluşan ürün tepkimenin %100 verimi ya da kuramsal verimi ya da o an yaşanması gereken maksimum verimi ifade eder. Sınırlayıcı tepken derken burada sınırlayıcı bileşen ifadesini de kullanabiliriz. Kuramsal verimi sınırlayıcı bileşen ifade eder. Çünkü o bittiğinde maksimum ürün oluşmuştur. %100 verimdir. Yani kuramsal verim size aslında %100 verimli oluştuğunda reaksiyon ne oluşur, ne harcanır onu ifade ediyor. Kimyasal tepkimede ölçülerek bulunan ürün miktarı gerçek verimi bize ifade ediyor. Yani gerçekte ne oluyor? Ne bekleniyordu? Ne oldu? Beklenen ve gerçekte olan. Ve bunların birbirine oranı yüzde verimi veriyor. Yüzde hesabı. İşte şu kadar bekliyordum, şu kadar oldu, yüzde kaçtırın cevabı. Tekrar bir uyarımız var. Bir tepkimenin verimi sınırlayıcı reaktife göre, yani ilk biten maddeye göre, sınırlayıcı bileşene göre bulunur. Örneğin bize ne sormuş? Bize diyor ki bıdı bıdı denklemine göre tepkimeye girdiğinde 8,8 gram karbondioksit oluşuyor diyor. Hemen gidelim. Hemen tepkimemizi yazalım. Karbon monoksit artı oksijenden karbondioksit oluşturuyormuşum. Şimdi bize demiş ki 0,4'er mol girdiğinde. Benim size şöyle bir tavsiyem var. Bir tepkimeyi yazın. Başlangıç, değişim, sonuç deyin. Bir tam verimli reaksiyonu görün. 0,4'e 0,4 varmış. 1'e 2'ye 1 harcıyormuşum. Katsayısı büyük olan bitecek. 2'ye 0,4 harcadım. 1'e 0,2 harcadım. Şurası 2 de arkadaşlar, pardon. 2'ye 0,4 oluşturdum. Bu bitti. Bundan 0,2 kaldı ve bundan 0,4 oluştu. Şimdi geri dönüyorum. Bana diyor ki tepkimeye girdiğinde 8,8 gram karbondioksit oluşuyor. Kaç mol oluşuyor? 0,2 mol. Peki ben ne kadar oluşturuyormuşum? Yani tam verimli reaksiyonda %100 olsaydı bu 0,4 mol oluşturuyormuşum. O zaman şöyle diyeceğim. %100 olduğunda reaksiyon 0,4 mol oluştuğuna göre 0,2 mol oluştuğunda yüzde kaçtır bu hikaye? %50. Yani illa formül kullanmanıza gerek yok. Size diyor ki kuramsal verim karbondioksitin mol sayısı. Kuramsal verim diyorsa beklediğim sonuç. Biz ne bulduk karbondioksitin mol sayısını? 0,4 mol. Bu kuramsal. Bu kuramsal sonuç. Bir de deneysel sonucum var. 0,2. Verim yüzdem de %50. Yani 0,4'e 50'yi aradım ve buldum ve geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimyasal hesaplamalar konusunun tamamıyla sonuna geldik. Tabii ben burada size çeşitli soru tiplerini göstermeye çalıştım. Lütfen siz de bol bol soru çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.